Evet, geçen haftalarda bağımlılığı konuştuk. Bu sefer ise hepimizde gülümseme uyandıran bağlılığı konuşacağız. Bu konuda araştırmaları uzun yıllardır süre, süren, özellikle bağlanma araştırmaları olan uzman iki hocamızla birlikteyiz. Ee, Sayın Profesör Doktor Nebil Sümer, Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yine Doçent Doktor Mehmet Harma, Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi. Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bugün konumuz e, tabii e, erken yıllardan başlayarak sanki kronolojik bir sırayla şöyle e, çocukluk dönemi yaşantıları, erken yaşantılar ve oradan da yetişkin dönemi ilişkilere doğru gideceğiz. Hepimiz biliyoruz ki bugün erken dönem yaşantıları gerçekten çok etkin, çok önemli. Hem araştırmalar gösteriyor hem de hep dilimizde olan bir şey. E, bu anlamda erken dönemdeki bağlanma önemli. Biraz hocam önce şöyle bir bağlanma nedir? Belki e, aramızda bu konuyu bilmeyenler, bu bir kavram çünkü. E, biraz ondan bahsederek başlayabilir miyiz?
Tabii ki memnuniyetle. Aslında erken dönem en iyi tanımı e, bağlanmanın. E, canlılar içerisinde en uzun e, yıl boyunca çocuk yaşayan canlı insan.
Evet.
Ve doğduğunda çok kırılgan, e, çok çaresiz, e, çok zayıf ve ancak ve ancak bir yetişkin ona gönüllü ve uzun süre koşulsuz bakarsa hayatta kalabiliyor, gelişebiliyor. Bu nedenle insanın e, yaşam boyunca hayatta kalması, ondan sonra daha ilişkiler kurması ve optimal olarak yani sağlıklı gelişmesi için ancak bir yetişkinin en yakında bulunması gerekiyor. Bir yetişkine güvenmesi, ona dayanması, ondan öğrenmesi, onunla beraber hayata e, sürdürmesi gerekiyor. Bu nedenle bağlanmanın en basit tanımı galiba erken yaşta kurulan ve hayat boyu süren e, duygusal bağ. Ve bu bağ bizi dünyaya getirenlerle başlayan bir bağ. E, genellikle her şey yolunda giderken, normal gelişirken bütün ülkelerde bu sağlıklı gelişir. Çünkü hem onu dünyaya getirenler hem de kendisi aslında önceden hazırlıklıdır buna. Ne yapacağını bilir. Ama işler yolunda gitmez, erken dönemde yaşantılar zorlaşır, bazen beklemedik bir şey olur. Ya da ona bakan büyütenler yeterince beklendiği kadar koşulsuz değildir, şartlara uygun değildir. Ya da çocuk büyütmeye uygun bir psikolojik dünyası yoktur. Bir sürü nedenden dolayı erken dönem çocuk için zorlayıcı olursa işte bu doğal olarak gelişmesi gereken sağlıklı bağlanma, bizim güvenli bağlanma dediğimiz bağlanma bazen yolundan sapar, rayından çıkar. O durumda başka alternatif bir şeyler yapmak gerekiyor. Bu alternatif yapılan işlerde biz güvensiz bağlanma diyoruz. Biraz konuşacağız bunlar ama bağlanma aslında hayatta kalmak için, büyümek için zorunlu bir şey.
Evet.
Sadece şunu söylemek galiba en önemlisi, çocuk doğduğunda e, onu hayata getirene yakın olarak e, sadece psikolojik olarak gelişmez, aynı zamanda onun bir sürü fiziksel gelişimi de ona bağlı. Örneğin kan dolaşımından vücut ısısına kadar çoğu şey e, çocuğun özellikle anneyle yakınlığına göre düzenlenir. Bu düzenleme, biz işte psikolojide buna ortak düzenleme diyoruz. Onun üzerinden öz düzenleme dediğimiz kendine e, dönmeye gerektiriyor. Dolayısıyla ilk yıllardaki yaşantılar, e, biz bunlar kritik dönem diyoruz ilk üç yıl özellikle, ne olup bittiği çok belirliyor. E, belki de çok uzatmak için şunu söyleyip e, tamamlamak lazım. Erken dönem e, hem nörolojik bakımdan hem psikolojik bakımdan esnek bir dönem. Yani hem hızlı bir fiziksel gelişim var, beyin gelişimi devam ediyor. Hem de çok esnek, yani yapılanmaya, etkilenmeye çok açık bir dönem. Dolayısıyla dünya nasılsa çevresi o esnek içerisinde onu da şekillendiriyor. Bu şekillenmişlik daha sonra ileriki yıllara taşıyor. E, onun biçimi, nasıl şekillendiği, niye bazılarında bunun güvensizliğe ulaştığını e, daha sonra konuşalım. Almışken lafı bırakmazlık yapmayayım.
Vallahi çok keyifli hocam.
<laughs>
Bence dinlerdik bir süre daha.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet,
<laughs>
Sonra göre. Bu bitmez çünkü bunun şey.
evet. <laughs> Bu konu evet çok benim en sevdiğim konulardan bir tanesi.
Evet.
Yani hakikaten de psikolojinin en sevdiğim konulardan bir tanesi. Erken yaşta kurulan bağ önemli. Ortak düzenlemeden, yani bakım verenle çocuk arasındaki ortak düzenlemeden öz düzenlemeye giden süreci düzenliyor ve kritik bir dönem, erken dönem. Tabii e, araştırmalar da gösteriyor. Yani erken dönemdeki bu açığın çoğu zaman kapatılması bile mümkün olmuyor, değil mi? Yani erken dönemdeki e, bu hasarın diyelim bazen, çünkü hasara dönüşebiliyor. Evet Mehmet Hocam, biraz belki sizin de bu konuda ekleyecekleriniz vardır bağlanmanın tanımıyla.
Evet, evet. Tabii Nebi Hoca'nın güzel girişinden sonra biraz zorlu olacak benim için ama e, bu kısım çok önemli hakikaten.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü ilk önce neden e, bir kader gibi algılandığını anlamak lazım. Yani erken dönemde yaşanan bu deneyimlerin e, yetişkinliğe sirayet etmesi ve daha sonra işte e, geri döndürülmesi çok zor bir algı sağlaması bir bakıma bir kader algısı uyandırıyor. Hiç değiştirilemez mi diye. Bunu neden değiştirilmesinin zor olduğunu biraz üstüne düşünmek lazım. E, aslında çünkü doğduğumuz andan itibaren bizim bir pek çok canlı gibi e, en büyük görev dış dünyanın bizden beklediği şeyle iç dünya arasındaki dengeyi kurmak. Ve bu dengeyi nasıl kuracağımız, işte mesela atıyorum hava çok soğuk, üşüdük. Dış dünyanın gerekliliği bu. Hava soğuk, kendini sıcak tutman gerekir. E, çocuk da evet nasıl sıcak tutacağımı öğrenmem gerekir diyor. Dolayısıyla Nebi Hoca'nın da söylediği gibi en başlarda çocuk bunu bilemeyeceği için onun için en yakınındaki kişi, bakım veren kişi ona bir taslak sunuyor. Yani bu e, problemle nasıl başa çıkacağına ilişkin bir taslak sunuyor. Al diyor, bu taslak senin diyor. Bu, buna göre yolunu bulabilirsin. E, şimdi bunu tekrarlı tekrarlı senaryolar yaşadığı için, yaşadığımız için küçüklüğümüzde e, bunu değiştirmek hakikaten zor. Çünkü elimizdeki tek taslak bu olmuş oluyor. Bu haritanın dışına çıkmak kolay olmuyor. İmkansız mı?
Yok, tabii ki de çıkılabilir ama e, o taslağı en azından farkında olmak gerekiyor bir süre sonra. Ufak bir çocuk için bu kolay bir görev değil tabii ki de.
Değil mi?
Bu yüzden biraz zor gibi.
Değil mi?
Belki de biraz şeye bahsetmek lazım burada. Yani niye zor oluyor bu değişme? Erken dönemde şöyle bir olay var. Bu biraz karmaşık bilişsel bir konu ama şimdi erken dönem yaşantılarından Mehmet Hoca'nın bahsettiği bu taslak oluşurken bu taslağa da bir temsil diyoruz biz. Şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi çocuğa bakım verenlerin tutumundan e, çocuk iki tane temel bilgi ediniyor ki bu çok kritik bilgi. Biz bunun bir tanesine benlik modeli diyoruz. Ne demektir bu? Yani ona bakanlar, büyütenler gerçekten duyarlı ise, koşulsuz ise, onun herhangi bir alternatif davranış yapmadan ihtiyacını karşılıyor ise e, şu benlik modeli olumlu oluyor. Yani ben değerliyim, sevgiye layıkım ve benim varlığım başkaları için de kıymetli bir şey. Bu işte öz saygı, kendini sevme gibi e, ya da şefkat duygusu gibi kendine olan bir iyilik hali oluyor bu başkasında. İkincisi, başkaları da bana iyi davranan, ihtiyacımı karşılayan başkası da güvenilir insanlar, ulaşılabilir insanlar, destek sağlayan insanlar. Biz de buna teknik tabirle başkaları temsili modeli diyoruz.
Hı.
Bu şu demek, bu onu büyüten üzerinden dünyaya genellenmiş bir temsil. Eğer erken dönemde bir öz kaynak olarak başkasına koşulsuz güvenme, kendini aşma, onun yanlış yapmayacağına, iyi niyetine güvenme varsa, bakın güvenin tanımı çok önemli. Güven, başkasının iyi niyetine teslim olmak demektir. İyi niyete teslim olabiliyorsa bu sefer bu erken güven başkalarına güvene, sokaktaki insana güvene, başka e, tanımadığı insanlara güvene, başkasına karşı ilk adım atmaya gider. Dolayısıyla erken dönemdeki ilişki bir, ya benlik değerli mi değersiz mi, ki değersizse başka alternatifler var. İki, başkası güvenilir mi değil mi? Ulaşım değil mi? Yani bu ikisi Mehmet Hoca'nın bahsettiği taslak nedeniyle tekrarlanmış davranışlarla kristalleşiyor. Bakın şu demektir. Çocuklar çok esnek olduğu için bir iki tane hatayı hemen affederler.
Hı.
Örüntüye bakarlar. Genel örüntü. Örneğin onu emziren annesiyle olan ilişkisinde annenin sözel olmadan verdiği ifadeler işini bitir git mi diyor? Yoksa ben de bundan çok zevk alıyorum mu diyor. Bu hissi verdiği anda ben değerliyim, o da güvenilir.
Hı.
Ama hemen git mesajı veriyorsa, bitir işini, ben de benim de işim var zaten diye veriyorsa o zaman ne yapacak? Ya bu hakikaten gönülsüz. Bir an önce ben bitireyim, ayaklarım üzerinde durayım, öyle gideyim. Ama bunun bir maliyetine pek güvenilir değil başkaları. O yüzden işte biz buna daha sonra kaçınan bağlanmanın güzergahına girmeye başlıyor.
Doğru gidiyor.
Buraya doğru, doğru gider. Ya da çok kara düşünüyor ilk dönemde.
Ona bakan kişi bazen seviyor, bazen sevmiyor. Bir bağırıyor, bir bağırmıyor. Bazen orada, bazen değil. Tutarsız, kararsız, gerici.
Değil mi?
Bu ne yapar? Mesela ben hep şöyle diyorum anlatırken. Birine siz borç veriyorsunuz ama geri ödemiyor. Bazı bazı ödemiyor. Ne yaparsınız? Her gün ararsınız <laughs> ver diye. Çocuk da aynı. Eğer tutarsızsa bakın kaygı da buradan geliyor. Yapışmayı öğrenir.
Evet.
Yapış. Yani ben sen mesela bilirsiniz işte bir şeye gidince oyun parkına en iyi de Mehmet Hoca bilir, küçük çocuğu var. Yani çocuklar oyna, oyna oynarken ne yaparlar biliyor musunuz? Oynarken annesi kendine bakmıyorsa gidiyor yüzünü çeviriyor ona. Yani ben yakınımda dur, <laughs> ben güven koru. İşte bu erken dönemde bu benlik modeli ve başkası modeli, yani zihinsel temalar, şemsileri iki tane duyguyla ilişkili. Bir tanesi kaygı, ilişkilerde kaygı, bu tutarsızlıkla ilişkili olan durum. İkincisi de ilişkilerden kaçınma. Yani erken dönemdeki soğukluk, o uzaklık, mesafe nedeniyle başkasına güvenmeme ve biraz cool durma. O cool durma da güven ile karışabilir.
Hı hı hı.
<laughs> Onda <laughs> Evet.
Yani bu cool'lukla, bu cool'lukla şeyin kaçınmanın arasındaki far, ince ayarı anlamak çok önemli.
Evet hocam.
Bundan bahsedeceğiz mutlaka.
Evet.